Merhaba arkadaşlar. Bugün Asus Zephyrus G14 bilgisayarı olanlar için problem olan ısınma sorunundan bahsedeceğim. Şu anda benim de Asus Zephyrus G14 bilgisayarım var ve sıcaklık değerleri 38 falan. Yani hiç ya burada 41, 38, 41 arası değişiyor. Ama ben bu işlemi yapmadan önce 80-70 dereceye kadar çıktığını biliyorum. Ve bu bilgisayardan soğutmuştu bu sıcaklık beni. Ama şu anda ise hiçbir problem yok. Rahatlıkla Assassin's Creed Valhalla'yı ısınmadan oynayabiliyorum. Valorant'ta öyle. İki oyunda çok problem yaşarlardı Asus Zephyrus oyuncuları. Şimdi ilk başta orijinal bir Windows 10 olması gerekiyor ama etkiler mi? Fazla etkilemez. Şimdi bu ayar bende vardı ama şimdi bu ayar bende gözükmüyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Şuradan güç seçeneklerinden donanım ve sese girip güç planını düzenleden, gelişmiş güç ayarlarından burada işlemci güç yönetiminden şurada bir şey de olması lazım. Hatta şu fotoğraftan göstereyim. İşlemci performans boost modu olması lazım. Yani buradaki on battery ve plugged in'i disable yapmanız lazım. Agresif olacaktı. Ben bunu yaptım ama şu anda video çekerken bulamadım. Bayağı bir araştırdım, bulamadım. Neden oldu öyle hiçbir fikrim yok. Neyse. Üçüncü yöntem olarak da Regedit ayarları. Bu şeyi vereceğim ben size. Şu linki vereceğim. Buraya gönderilecek linki vereceğim. Buradaki bunda orada sizde 2 olacaktır. Bunu 1 yapıp tamama tıkladığınız zaman ve bilgisayarı yeniden başlattığınız zaman ısınma probleminiz çözülecektir. Belki ben güç ayarlarından Aggressive Disable yaptıktan sonra kendisi de disable olmuştur ve gözükmüyordur. Yani bilemiyorum. Siz de belki yeni bilgisayarı yeni alanlar, bu ısınma sorunu olanlar bu problemi yaşadıkları zaman bu agresif görecektir. Bu kadar. Yani ısınma sorunu bu. Ben şu anda hiçbir problem yaşamıyorum. Eğer herhangi bir problem sorunuz olursa yorumlarda belirtmenizi tavsiye ediyorum. Size de daha iyi yardımcı olabilirim. Yorumlara dönüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum atıp beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.